Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni efsanevi savaşçımız Amber Market'te yedi yüz elmas karşılığında bu karakteri satın alacağız, maxlayacağız ve daha sonra oyun içerisindeki bütün inceliklerini, taktiklerini göstereceğim arkadaşlar size. Amber nedir, nasıl oynanır videosu gibi de düşünebilirsiniz. Daha fazla Brawl Stars videosu için mutlaka videoya bir tane like atmayı, Amber'la ilgili düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hemen isterseniz şu yedi yüz elması verelim. Şu an dokuz yüz altmış dokuz elmasım var. Dur lan şuradan ücretsiz kutuyu açayım. Çat diye çıkıyormuş Amber. Düşünsene. Maga be, olmadı. Evet abi, şuradan yedi yüz elmas karşılığında Amber karakterimizi satın alıyoruz. Ve işte bu, Amber geliyor. Efsane, uzun zamandır beklediğimiz Amber karakterini böylelikle çıkarmış olduk abi. Şimdi şurada bir paket var. Güçlendirme paketi üç yüz e, güç puanı falan veriyor ama onu şimdilik almayacağım. Önce şu e, şeyde zaten benim var. Brawl Pass'te önceki sezondan kalanlar da var abi. Şunları bir açayım. Bak şunlar silinecek. Daha doğrusu silinecek demeyeyim, pardon. E, bir sonraki Brawl Pass sezonunda bu burada beklettiğiniz ilk sezondan kutularınız varsa bu kutular otomatik olarak açılacak. O yüzden bunları da açın diyor Supercell. Onları bir açalım abi. Evet, Amber geliyor. Güzel. Amber geliyor. Gene yıldız şey aksesuarlar ve yıldız gücü de gelebilir. Onları da bekleyeceğiz. Şurada otuz üç tane büyük kutum vardı. Bunları bir açayım. Evet, buradan en azından Amber'a e, güç puanı kesin geliyor da belki dediğim gibi yıldız gücü aksesuar da verir. Gerçekten bir ejder, ejderha yani. Böyle bir şey olamaz ve işte bu. Sinsi ayakkabı Max'in yeni aksesuarı geldi. dört saniye geriye dönmenizi sağlıyor. İnanılmaz bir aksesuar. Saldırıyorsun saldırıyorsun sonra dört saniye önceki haline ve canına geri dönüyorsun. Gerçekten güzel bir aksesuar. Evet, şuradan devam ediyorum abi. Bu sezonu bitirmek istiyordum. Bu sezondaki kutuları da bir bitirmiş olalım. Şöyle hızlıca açalım. yirmi üç tane daha kutumuz var. Daha Brawl Pass sezonundaki kutularımız da var. Onları da açarsak sanırım maxlarım zaten Amber'ı. Devam abi. Şunların hepsini bir açacağım. Ondan sonra bakacağım. Evet, şu anda hala Amber'a güç puanı geliyor. Gelmeyi bitirdiği anda demek ki max olmuş demektir. O yüzden de hemen önce maxlayacağım ki yıldız gücü de çıkabilsin. Evet, şu anda hala geliyor. Devam, güzel. Şuradan devam ediyorum. Buradan devam ki. Güzel abi. Bir aksesuarını vereydim be. Şu Amber'ın bir aksesuarını bari ver be. altı tane büyük kutum kaldı ve iki yüz jeton katlayıcı. Evet, bitti abi. Şu anda yeni karakterimiz Amber maxlandı arkadaşlar. Hemen şuradan max diyoruz. İşte en sevdiğim sahne burası, biliyor musun? Böyle max diyorsun ya, inanılmaz. Şimdi yıldız gücünü ve aksesuarını çıkartacağız abi. Evet, dokuz seviye oldu. Buradan devam ediyorum. Ya umuyorum bize aksesuar ve yıldız gücünü verir tabii ki.
Devam ediyoruz. Evet, bundan da bir şey vermedi. Şu andaki sezona döndüm ve buradan devam ediyorum. yirmi yedinci seviyedeymişiz. Güzel. Hadi abi şuradan bir ver be. Ver be. Oğlum çok da bir kutu kalmamış ha. Çok da bir kutu yokmuş. Verecek misin? Şunu aç. Evet, yıldız gücünü çıkartabilecek miyiz? Bir dakika, yıldız gücünü marketten vermiyor mu bize ya? Abi yıldız gücünü ve aksesuarını keşke marketten versen ya. Şunu alalım. Tamam, burada da bir şey yok. Bunu da savaş kutusu olarak verdi. Büyük kutu lan bundan da vermedi. Bunu da alalım. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok abi. Şunu da ver. Lan oğlum bari bir tanesini ver. Yıldız gücünü ver, aksesuarını verme falan. Öyle bir şeyler yapalım. Bir anlaşma yapalım seninle. Supercell vereceksin mi acaba? Bir de Bull'un aksesuarı da olması lazım. Bull'un aksesuarı da çıkabilir belki. O da gelmedi henüz. Bakalım gelecek mi? Lan oğlum bir yaz be. Bir tane ver bari. İşte bu. Vahşi Alev. Güzel. Amber'ı on seviye yaptık arkadaşlar. Aksesuarı çıkmasa bile en azından yıldız gücüyle on seviye yapmış olduk. Bu güzel oldu. Devam ediyorum. Buradan bir şey vermedi. Şuradan bir büyük kutu. Lan oğlum ver be. Bull'un aksesuarını niye vermedin abi? Bull'un aksesuarını da ver. Max'inkini verdim. Bull'unkini niye vermedin? Buradan ver. Lan vermiyor. Ver oğlum. Şuradan. Olmadı markette mega kutu teklifleri falan vardı. Onları da alırım yani artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan işte bu. Bir şey geliyor. Hadi oğlum Amber'ınkini ver. Amber'ınkini ver. İşte bu. Amber'ın ateş başlatıcı aksesuarını da çıkarttık ve şu anda maxladık arkadaşlar. Şu an bir tek Bull'un aksesuarı kaldı galiba. Onun dışında başka bir aksesuar falan hiçbir şey kalmadı abi. Şuradan bir deneyelim. Ya Bull'un aksesuarı zaten markete gelir. Marketten çıkartırız. Bizim amacımız burada Amber'ı çıkartmakta. Şimdi hemen Amber'ı seçeceğim. Ve evet, aksesuarını böyle seçelim. Yıldız gücünü de seçelim abi. Ve oyunda bir denemek istiyorum. Şöyle tek hesaplaşmada bir deneyelim. Amber'la biraz ortalığı yakalım. Evet, şimdi bütün detaylarını anlatacağım abi. Amber e, ate- şöyle nişan aldığınız zaman direkt ateş etmeye başlıyor. Ejderha gibi. Aksesuarı, bir dakika şunu bir öldürelim. Yan. Yan oğlum, adamsın. Aksesuarı hızlı koşmanızı sağlıyor ve arkanıza bir yağ bırakıyor. Aynı şekilde ultisi de yağ bırakıyor. Sonra ateş ederek de o yağı patlatıp karşı tarafa e, saniyeler içerisinde hasar verebileceği bir mekanik var abi. Lan ölmedi. Öldüremedik. Tabii ilk oynayışlarım olduğu için, yani daha doğrusu ilk oynayışım olduğu için normal oyunculara karşı biraz zorlanmam da normal bence. Ve tabii ki de winimizi aldık. Evet, aksesuar arkadaşlar söylediğim gibi e, şöyle bakın göstereyim hatta. Hızlı koşmanızı sağlıyor ve aynı zamanda da arkanızda bir yağ birikintisi bırakıyor. Bu yağ birikintisine de ateş ettiğiniz zaman aynı ultisinde olduğu gibi yakıyor arkadaşlar. Bakın şu anda yaktık.
Bul nereye geliyorsun? Bul. Öyle Amber'ın üstüne doğru koşulur mu? Bul. Ne yapıyorsun sen? Onun dışında yıldız gücü de arkadaşlar şu işe yarıyor. Bakın onu da göstermek istiyorum size. Şimdi bir tane yıldız gücünü şöyle bir atalım. Ama şu anda maalesef patlattım. Evet tamam, bir dakika göstereceğim abi. Yıldız gücünü genelde e, bütün detaylarıyla herkes anlatmamış videolarında. Şimdi size göstereceğim ne olduğunu abi. Şunu da bir alayım. Şimdi şunu bir şöyle atıyorum. Gel kanka. Tamam güzel. Ateşe vurmadık. Çok güzel. Bakın şu anda ultisi ekranın içinde hala duruyor. Ve üstünde durduğunuz zaman süperinizi dolduruyor. Bu birinci özelliği abi. Süperi dolduruyor ve e, orada kalıyor. Neden orada kalıyor biliyor musunuz? Çünkü ikincisini de atabiliyoruz abi bak. Bak şimdi. Bakın o hala orada duruyor. Bakın şimdi abi. İkinciyi de atacağım. Hatta üstüne isterseniz bir de aksesuarınızı atabiliyorsunuz. Bakın şuradan bir tane daha attım. O birincisi kaybolmadı. Şimdi bir de üstüne aksesuar atacağım. Bak şimdi abi. Bak aksesuarla da iyice yağ birikintisi yaptım. Bak şimdi bir atacağım, bütün hepsi yanacak. Bak şimdi. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar ultisinin özelliği bu. Ultisi iki tane süper atmanıza yarıyor. Aynı zamanda da e, içerisinde durduğunuz zaman süperinizin dolmasına yarıyor. Yani inanılmaz bir özellik. Gerçekten çok güzel bir yıldız gücü. Ortalığı ateşe <laughs> verebiliyorsunuz. Harbiden inanılmaz bir ultisi var. Ve ateşe verdiğiniz zaman karşı tarafta hasar almış oluyor. Çok güzel bir özellik. Bir maça daha girelim. Ateş ederken şu şekilde tek tek de ateş edebiliyorsunuz. Şöyle çevirip etrafınızda hani bir tehlike seziyorsanız bu şekilde de ateş edebiliyorsunuz. Ee, yani yakınınıza birisi girdiği zaman direkt nişan alıp cızbız yapmak en güzeli abi. Ben buna Amber bunun adı biliyorsunuz. Kamber <laughs> diyorum. Ve mangalcı kamber diyorum abi. Çünkü gerçekten mangal gibi cızbız yapıyor. Ya Nita. Hayır, öldürdüm. Aa, böyle bir şey olamaz, dur. Kutu beni korur mu? Kutu beni korusun. Kutu beni korusun. Lan vurma. Lan vurma lan vurma lan vurma lan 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 lan. Tamam. Tamam güzel kaçtık. Kutu beni biraz korudu orada yani. Saldırmadı ama kutu korudu en azından. Öyle bir şey yok. Öyle bir ulti var mı ya? Öyle bir ulti var mı ya? Aha. Güzel. Şuradaki kutuyu da alalım abi. Bakın şimdi süperi şöyle kullanacağız abi. Şöyle attık. İçerisinde duruyoruz. İkinci süperi de böylelikle dolduruyoruz. Bedavadan süper dolduruyorsunuz. Ve bu yerde kalıyor. Yani bu arada bu şeyle de arkadaşlar bakın o bilgiyi de e, başka bir yerde muhtemelen duymamış olabilirsiniz. Bo'nun şeyi var ya, tareti var ya süper dolduran. Onunla da üst üste biniyor. Yani Bo'nun e, aksesuarı ayrı dolduruyor.
Şey ayrı dolduruyor. Bu ayrı dolduruyor. Yani ikisini bir arada kullanabiliyorsunuz. Etkisi iki katına çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden mesela Bo ile Amber güzel bir combo olabilir. Bir denemek lazım, bilmiyorum. Bu arada basılı tuttuğunuz zaman da şu şekilde yine en yakın rakibe doğru alevleri durmadan püskürtmeye başlıyor. Yani illa nişan alacağım diye bir şey de yok abi. Mesela yanına geldiniz. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman ikisine birden de vurabiliyorsunuz dostlar. Bu da gene güzel bir özellik. Dediğim gibi çok değişik bir mekaniği var. Biraz alışması o yüzden e, zaman alacak ama zaten yani basılı tutsan <laughs> öldürüyorsun. Karakter kendi başına öldürüyor abi. Öyle bir karakter. Öyle söyleyeyim size. Hakikaten çok güzel. Yani diyecek hiçbir şey yok. Baya mekaniği güzel, artı oynanışı çok eğlenceli. Seni bir cızbız yapayım. Mangalcı Kamber geldi. Lan oğlum. Lan yavaş lan. Oğlum o kadar şeyi niye attın ya? Oh, alevlere bak, alevlere. Şuradan bir tane daha yük. Oha lan, on bir yüküm var, on bir. Bak basılı tuttum sadece. Bakın abi şöyle yaptım. Aksesuar ve cızbız. Cızbız. Kaçması mümkün değil abi cızbızdan. Cızbızdan kaçmam mümkün değil dostum. Şöyle üstüne doğru gidiyorum. Şöyle şuraları bir yakalım ki kaçama. Ve gördüğünüz gibi çok çok rahat bir şekilde bu maçı da aldık arkadaşlar. Amber'la mümkün oldukça yukarılara doğru da kasmaya çalışacağım. Eğer bu videoya iki bin like gelirse gerçekten çok memnun olurum. Bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Amber'la ilgili sizin yorumlarınız, görüşleriniz nedir? Bunu da yazarsanız yorum kısmında yine sizinle tartışırız arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa bunları da sorabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla Brawl Stars istiyorsanız dediğim gibi videoya mutlaka bir like atmayı, kanala da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.